Şimdi fiyatları verdik ya, bizim kanaldan gelip geldi söyleyenlere indirim yapacak mısınız? Ekstra olarak.
Ya, bir, evet.
<laughs> Hobby Car kanalına özel bir indirim.
Yapacağız abi. Sen bizim dört beş arabamızı çektin. Hatta on arabamızı çektin hatta.
Evet bak bu arkadaşların da araçlarını çekmişiz burada farkında olmadan ve satılmasına vesile olmuşuz. Tekrardan çektik bu arkadaşların araçlarını. İnşallah bunları da İnşallah bunları da çabuk satarsınız da.
Fark etsen bütün arabalar değişti yani. İnşallah. İnşallah abi.
Bir dahaki geldiğimizde başka arabalar görürüz burada. Evet, Mehmet'in araba.
Arkanda bir Tempra daha. Ne- Benim benim arabam.
Evet.
Her yer- gördüğünde sen yaklaşıyorsun Tempra'ya.
<laughs> Ya buraya gelirken diyorsun ki abi Tempra görsek çeksek diyordun.
Bırak.
Al sana Tempra Mehmet.
Tempra.
doksan bir Tempra S X. iki yüz elli bin kilometrede yirmi beş iki yüz elli yazılmış.
Kilometresi iyi.
doksan bir S X iki yüz elli bin, evet.
Selamünaleyküm.
bir altı değil mi bunun motoru? L P G var mıdır? Klima var mı?
otuz beş yazmış. Şurada bir tane daha var.
Şu ne, ona bakalım bir de Tempra'ya. Hayırlı işler. O da mı size yoksa? Bunlar rengi güzelmiş yalnız, rengi. Evet, burada bir beyaz Tempra daha var. Bu doksan sekiz modeli. bir altı, evet, seksen beş bin kilometre, otuz dokuz bin beş yüz.
otuz dokuz beş yüz. otuz dokuz beş yüz.
Boyasız hatasız demiş.
Sen mi uygun yazdın? On, onlar mı yüksek yazdı?
İşte arada model farkı da var ama arada model farkı var yani.
Ha.
Onu ee, karşılaştırırken öyle düşünmek gerekiyor değil mi? Doğru. Artık kim bütçesini hangisini uyduruyorsa değil mi? yirmi beş lira sonuçta. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Bak bir S S kırk vardı, S altmış.
Hı?
S altmış'a da bakalım.
Volvo S altmış iki bin üç model, süper demiş motor. iki yüz doksan bin kilometre sunrooflu. Full artı full. doksan beş bin T L fiyat var. Volvo S altmış. Bu da pek otopazarında gözükmeyen arabalar değil mi? Fazla.
Yok, nadir.
Hmm.
Nadir. S kırk bile çok yok. Nasıl rengi?
Şu Kia çok güzel. Böyle hafiften böyle patlıcan moru gibi.
Sen mavinin tonlarını beğeniyorsun.
Ee, mavi gün e, yok mavi güneşe bak gölge gelince patlıcan moru gibi oldu rengi. Rengi değişiyor.
Evet evet evet.
Kia Rio bir dört C R D I paket. Fancy. Fancy paket demiş. iki bin on iki model. E, yüz yirmi iki bin kilometrede. yüz yirmi beş bin beş yüz yazılmış fiyat.
Manuel. Onu belirtelim.
Manuel vitesli ama rengi çok tatlı ya hakikaten. Böyle Milka, Milka çikolatası var ya.
<laughs>
Onun böyle bir koyu rengi gibi değil mi? Öyle.
Bak buradan bakınca mavi duruyor.
Ta evet.
Önden bakınca böyle lila gibi, mor gibi. Renk değiştiriyor.
Laguna'ya bakalım. Bir ara çok peşindeydik.
Diğer taraftan geç. Burada. Bak burada Corolla'ya bakıyor arkadaşlar. Evet, güneş yanıkları oluşmuş bunda. iki bin,
iki bin model.
evet.
iki sıfır.
iki sıfır R X T yüz kırk beygirlik, yüz kırk beygir hem de.
R X'te.
E, iki yüz doksan bin kilometre L P G'li elli bir dokuz yüz yazılmış. Full orijinal deri koltuklu Laguna bir. Şu yanda da e, Corolla'ya bakıyor arkadaşlar. Efsane kasaya. Bak orada bir altı X E I. Evet, L P G'li iki yüz otuz altı bin kilometrede elli dört beş yüz doksan yedi X E I Corolla L P G'li.
Sizin Corolla beyaz mıydı?
Yok benimki şeydi, e, şu Laguna'nın rengindeydi.
Ha.
Gold rengindeydi.
Gold rengi.
Bizde doksan altısı vardı. Ben doksan altı model e, altı yedi sene bindim o arabaya. Hatta şu Nissan'a bakalım mı?
Qashqai.
Qashqai'ye. altı yedi sene bindim. Ya memnun kaldım ya. İşin doğrusu yedi sene boyunca hiç böyle e, anahtarı iki defa hiç çevirmedim evet.
Ha.
Her defa tek tek defa da marş aldı. Hiç yer yolda, yolda da bırakmadı sağ olsun.
Nissan Qashqai Sky Paket iki bin on dört model, altmış iki bin kilometrede. Kilometresi uygun aslında. Ee, yüz doksan yedi yedi yüz elli.
Yani iki yüz, iki yüz bin lira. Yani benzinli.
Evet. Benzinli iki yüz.
Evet. Al sana Titanium Plus.
Aha, senin araba burada.
<laughs> Ford Courier. Hasar kaydı yok demiş.
Bu, bunlar cam tavan oluyor mu?
Hmm, olmuyor. Yaptırırız ya, sıkıntı değil ya.
İşte olsa sana tam gidecek araba.
Sıkıntı değil, yaptırırız. Ee, ne? Bir günlük servis bakımlı e, yüz kırk yedi bin beş yüz lira fiyat var. yirmi sekiz bin kilometrede. Paketi yazmamış gerçi de. E, muhtemelen Titanium Plus'tır. Şu Doblo'ya bakalım. Doblo'yu çekmedi. Şimdi arkadaşlar atlamasın demesinler. E, Doblo iki bin on üç model yetmiş yedi bin kilometrede doksan yedi bin beş yüz yazılmış. bir üç Multijet. Şimdi güneş de vuruyor arkadaş. Tabii güneşte beklerken otopazarında. Bunun da keyfi ayrıdır ya böyle. Otopazarda bekliyorsun. Güneş vuruyor. Mışmışın.
Müşteri geliyor.
Evet evet.
Uyandırmıyor. Müşteri kaçıyor.
<laughs>
Ondan sonra hadi bak.
yüz kırk dokuz yedi yüz elli fiyatıyla iki bin on altı model Touch paket Fluence bir beş dizel iki bin on altı model yüz yirmi iki bin kilometrede. Ee, dört senede yüz yirmi iki bin kilometre yapmış otomatik vitesle. Ortalama demek ki otuz otuz beş bin kilometre devam etmiş. Yalnız şu renge baksana ya maşallah. Ha?
Senin araba burada bak. Sunroof desen sunroof.
Evet, sunroof var. Mos.
Golf zaten.
Şu önden şöyle çekeyim, dur şöyle.
Ya şöyle geniş açı al abi.
Aynen bak şuradan daha iyi gözüküyor.
Geniş açı al.
Şimdi görüntüyü kapattı, kapatmayalım. Ee, iki bin on bir model Highline paket D S G şanzımanın otomatik vitesli.
Full artı full. Sunroof'u, manroof'u her şey var.
Şey de var. E, L E D, L E D'li farlar da var.
Evet.
yüz otuz sekiz bin kilometrede yüz yirmi yedi bin T L fiyat yazmış. Zaten en full diye belirtmiş oraya. En full, en full paket. Yani o tarafın boyası daha güzel duruyor. Bu taraf biraz da daha mı mat duruyor? Burası biraz daha mat duruyor değil mi bu taraf? Diğer taraf güneş mi vuruyor? Ondan mı artık? Evet, şöyle aralardan bakalım.
Bak şurada hemen eksper de yapılıyor şu an herhalde. Aracı getirmişler.
Hmm, yirmiye bakıyorlar, evet. Evet, doksan altı Polo iki yüz seksen dokuz bin kilometrede otuz dört dokuz yazılmış. Klimalı hidrolik direksiyonlu Polo. doksan üç Şahin'e yirmi iki yedi yüz elli yazılmış. doksan üç Şahin var burada. Auris. Bak şu sıra çok güzelmiş araçlar.
Auris'e bakalım.
Buradakiler.
Bu sıra güzel, evet.
Hmm. iki bin yedi Auris bir altı L P G'li, e, yüz seksen bin kilometrede yüz on üç bin T L yazılmış. Start stoplu full artı full demiş.
L P G'li, onu da belirtmişler.
Full artı full Auris. yüz on üç bin T L. Civic
Elegance full artı full.
VTEC demiş yalnız. iki bin sekiz model hem de. E, bir altı L P G kilometresi yüz yetmişte yüz otuz dokuz bin T L fiyat var.
yüz yetmiş.
Full artı full. Bak o da full artı full'dü. Bu da full artı full. Bunda yalnız sunroof var. Ee, bir de rengi çok tatlı ama bunun ya şu. Şu yandan bakınca.
Satılmış bir sembol.
Evet, sembolü satmışlar. Megane bir beş D D C I, e, iki bin yedi model. iki yüz bin kilometrede.
Expression Plus paket.
seksen sekiz bin T L fiyat var. Expression Plus. Full artı full demiş. Bunun aslında full artı full'ları şey var. E, cam tavanları var. Üstünde full artı full'lü. Yani lastikler kışta lastikler takılmış. Bir de şey var ha, ben hep fiyatları söylüyoruz böyle. Şimdi lastiklerin durumu da önemli aslında arabada.
Yani.
Şimdi dört tane lastik diyorsun iki bin lira dört lastik. Hani insan herkes düşünürken aa, arabanın fiyatı böyle diyor, uygun diyor düşünüyorsun.
Yani yani yani.
E, bir alıyorsun lastikler kabakmış. İşte dört tane lastik değişmen gerekiyor.
Masraf.
Yani masraf iki bin lira artı ekstra yazıyor. Yani onu da fiyatları eklemek gerekiyor, düşünmek gerekiyor aslında. Böyle lastikler çok önemli konu. Fiat Egea e, bir üç dizel iki bin on yedi model. elli iki bin kilometrede fiyat. Fiyat yüz otuz iki bin mi? Evet, yüz otuz, yüz otuz iki beş yüz lira fiyat yazılmış.
yüz otuz, yüz otuz iki beş yüz.
iki bin on yedi model. bir üç dizel.
Vay vay. İyi, iyi olmuş değil mi bunların fiyatları?
yetmişlerde falandı. En son hatırladığım öyleydi.
Hmm. iki bin on yedi model.
iki bin model Şahin.
Şahin.
otuz dört yedi yüz elli.
Şimdi e, yavaş yavaş bunlar otuz civarı çıkmaya başladı hakikaten. Yani böyle ilk başta insana fazla geliyordu. otuz otuz beş arası.
Alıştır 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 alıştır.
Hmm. otuz dört yedi yüz elli. yüz seksen dokuz bin kilometrede tek nokta enjeksiyonlu demiş, belirtmiş. iki bin bir e, Süper Opel Vectra elli beş bin T L fiyat yazılmış. iki sıfır dizel araç. Ya bu kasa da güzelmiş aslında ya. Hyundai Accent bir altı, pardon bir beş G L S doksan altı model. Rengi çok ilginç değil mi? Güzel farklı bir rengi var. Bu hakikaten tam mor. Tam mor renk. Klimalı otuz beş beş yüz fiyat yazılmış. doksan altı model. Ya otuz beş beş yüz doksan altı model e, aslında Corolla'nın efsane kasaları var ya. Onlardan almaktansa bu daha mantıklı geliyor. Mesela en azından kliması varmış.
Yani daha
otuz beş beş yüzde.
aynen öyle.
bir beş G L S.
İyi olur. Açık zaten.
Megane bir beş dizel iki bin on yedi taç paket altmış yedi bin kilometrede iki yüz on bin T L fiyat yazmış. Megane. İki parça boya, tramer yok. Klima, cruise kontrol. Şu kırmızı B M W de çok iddialı.
Laguna bak Laguna. Hemen yanındaki Laguna.
Laguna'ya baktım, iki bin üç model iki yüz bir bin kilometre altmış iki yedi yüz elli. Ee, iki sıfır on altı var. Bu şey değil mi? iki sıfır benzinli bu muhtemelen.
Evet.
iki yüz bir bin kilometrede altmış iki yedi yüz elli. Muayeneli tabii L P G'si işliymiş. L P G'li benzin artı L P G. Görüyor musun şuna ya? Şuna bak. Tosun tosun maşallah. üç on altı i Sportline paketinde iki bin on iki model bir altı yüz yirmi altı beygirlik yüz kırk bin kilometrede B M W iki yüz yetmiş beş bin T L fiyat var. Sportline paketinde. Sana yakışır böyle Mehmet. dört egzozlu.
Araç güzel.
Hmm. Ya arabaya bakınca şöyle olsun böyle olsun diyemiyorsun değil mi? Her şey zaten yapılmış. Jantlar var, body kit var. Egzozlar var, spoiler var inceden. Tek eksiği cam tavan yok. Cam tavan da olsaymış araba tadından yenmezmiş bu araba.
Cam tavanı yok, almıyorum.
<laughs> Şu Volkswagen kediye bakalım. Bak şurada kedi vardı.
Hediye bakalım ne olur.
Gri kedi.
Evet.
Evet, bir altı dizel Volkswagen Caddy iki bin on beş model. iki bin on altı çıkışlı doksan bir bin kilometre. yüz altmış yedi bin T L fiyat yazmış. Orada Fluence var. Şu Leon Leon'a bakalım bak şimdi. Hakikaten şu Leon çok tatlı be. Baksana cam tavan, jantları, body kiti. Seat Leon bir altı T D I yüz kırk beygirlik.
Cam tavanı varsa tamam olur.
Tamam, olay bitti.
Olay bitti.
doksan beş bin kilometrede yüzde motor yüz doksan yedi çıkmış. doksan beş bin kilometrede e, yüz altmış altı bin T L fiyat yazılmış.
Yalnız ağır hasar kaydı var.
Ha, evet evet ara hasar kaydı var diye belirtmiş. Onu sonradan gördüm ben de. Altta full paket. Şu içine bakalım ya şöyle. Cam tavanlı. İşte olay bu ya şu.
Olay budur.
Tabii bak direksiyonu küçük. Konsol sana doğru hafiften dönük, eğimli. Nasıl? Dizaynı.
Her şeyle, her şeyle on numara araç. Yalnız işte hasar kaydı ağır
Evet. Hmm, o, o hasar kaydı olmasaymış.
düşündürüyor.
Gerçi e, bu tarz araçlara artık erişim de bile hasar kaydı var diye daha kolay oluyor. İnsanlar mesela ufak şeylerde e, sıkıntı oluyor. Ağır hasarlı gösteriyorlar. Yani bu ağır hasarlı olarak kollayanlar da var işin doğrusu.
Var var öyle onun piyasası var ya.
Hmm. Fiyat neydi? yüz altmış beş bin T L. yüz altmış altı bin T L pardon. Şimdi de buna şeye bakmak lazım. Hasar kayıtsızları ne kadar acaba? Yani ne kadar e, hasar kayıt aldığı zaman e, ha, tabii ne kadar bir e, ekonomik olarak kar etmiş oluyorsun.
Ha yani. Fiyatla oynamam.
Onu düşünmek lazım. Karşılaştırmak lazım. Yani değer mi? İnsanlar şey yapıyor, alırken çekiniyor. Alırken alıyorum da satarken elimde kalır mı diye endişe duyuyorlar ya.
Ya o var, illaki var.
yirmi dört beş yüz doksan beş Şahin. Bu da yirmi, yirmi beş dokuzdan düşmüş.
Kilometresi altmış dört.
yirmi dört beş yüze doksan beş pardon Şahin Doğan S'miş. Doğan S yanında bir tane daha var. Bak şurada bir tane daha var. Hatta şu yanda da var. Bu bayağı da varmış ya şaka maka.
Hatta orada da var.
Evet. Şu Peugeot'a bakalım bak şurada.
Abi Hobby Car mı?
Aynen öyle.
Evet evet ha.
Benim bin tane arabamı çektiniz.
Yapma ya.
Evet.
Sattık mı yoksa?
A few minutes later.
Evet, burada Peugeot beş yüz sekiz iki bin on iki model iki yüz otuz bin kilometrede yüz otuz beş bin T L fiyat yazılmış full paketli. Yalnız çok uzun bir araç ya bu. Gemi gibi hatta.
Dışarıda bir liraya yaptıracağın işi servise beş liraya yaptırıyorsun yetkili servise.
Şu yanda da Insignia var.
iki bin motor abi.
Bu araç da sizin değil mi?
Evet abi, bu
Insignia.
En son işte
Evet.
En dolusu abi.
Otomatik testi Opel Insignia iki sıfır C D T I paket iki bin on iki model iki yüz kırk bin kilometre yüz kırk iki bin beş yüz T L fiyat yazılmış. Cosmo paket.
Evet.
Herhangi bir sıkıntısı yok herhalde.
Hiçbir şey yok abi. Trigger'ine kadar değişti yani.
Güzel duruyor evet. Hmm.
Evet.
Diğer araç şu muydu?
Blue var, zırhlı var.
Bu da var, o da var. Hepsi bizde.
şu zırhlı araca bakalım ya.
Evet, zırhlı hiç görmemiştim daha önce.
İstersen camına bir yumruk atalım abi.
Yapma ya.
<laughs> Mermi geçirmiyor.
<laughs> Ben daha çok içini merak etmiştim bunların.
Piknik için kullanıyoruz şu anda. Sen gene de bir...
Piknik style.
Evet. Dövizci arabası piknik için.
Şurası bak, şu kasa kısmı herhalde burası.
Evet.
Hmm.
Ağırdır ama yani.
Evet abi. Camlarından zaten belli.
Tonajı ne kadar bu arabanın ağırlık olarak?
Ya on...
Diğerleri ne kadar fark ediyor? Bilgin var mı?
Abi iki tondan biraz daha fazla.
İki ton var, iki ton var. İki ton var şu an.
Yani ekstra olarak e, iki ton fazlalığı var normalinden.
Evet. Evet. Yok.
Yok, şu an iki ton.
Ha, şu an
Yani
Şu an iki ton falan.
iki ton.
tabii ruhsatlı iki ton olarak bin dokuz yüz.
Hmm.
Baksana abi, bak şimdi kapıya bak. Araba sallanıyor.
Evet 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 bayağı kale, kale kapısı gibi.
Camından camın camından bir bak istersen.
<laughs> Açması kapaması.
Bak. Şey değil yani.
Kurşun geçirmez değil mi onlar?
Şu aradaki mesafeye baksana Mehmet.
Kurşun geçirmez.
Şunu elini koysan karşı, karşıdan koy şu elini diğer taraftan. Bak aradaki mesafeye bak.
Bak abi, otomatik kapı oldu artık.
Ee,
Kendi kendine kapanıyor.
Evet, iki bin altı model üç yüz seksen bin kilometrede kırk altı bin beş yüz fiyat var.
Evet.
Zırhlı döviz aracı. Arkadaşlar bu da.
böyle bir şeyle de karşılaştık.
Ee, ilk defa gördüm böyle zırhlı olarak da. Hatta bu arkadaş da daha önce Fox'unu çekmiştik. Hyundai Getz'ini.
Evet.
Geçsini çekmiştik.
Evet, evet.
Mondeo da vardı evet değil mi? Evet, Mondeo da vardı.
Mondeo, beyaz Mondeo da var.
Hepsini bayağı cilalamışım değil mi o gün?
Hmm, sen mi yapmışsın cilayı?
Evet, ben yaptım abi.
Ya ben dikkatimden çek kaçtı şey e, fark ettim. Bayağı siyah duruyordu. Söyledim hatta arkadaşa.
Ben senin sesinden tanıdım. Seni tanımıyorum.
Öyle mi?
Evet, sesinden biraz.
Bazen videoya giriş yapmıyoruz. Böyle direkt konuşuyoruz.
Aynen aynen.
Dış ses gibi.
<laughs> Abi herhalde hep yanında böyle bir seçenek sunuyor.
Ya kamerayı bana bırakıyor sağ olsun. Vereyim diyorum, kamerayı sen tut diyorum.
Sen
Elleri cebinde geziyor beyefendi. Abi ben böyle iyiyim diyor. Rahatım diyor.
Ama bir tane böyle biri lazım ki yanda yardımcı olacak.
<laughs> Sağ olsun. Ee, evet evet. Ee, Hyundai Accent Blue iki bin on iki model iki yüz elli üç bin kilometre bir dört, e, bir dört benzin değil mi bu?
İstersen bunu da çekelim abi.
Benzin, benzin.
Benzinli abi.
yüz on beş bin dokuz yüz elli fiyat yazılmış. Prime paketinde.
Evet.
üç bin dört yüz T L tramer kaydı gözüküyor.
Bu manuel mi?
Otomatik vites.
Otomatik.
Otomatik.
Evet, yazmış otomatik testi. Bugün hareket var mıydı? Genelde herkes onu soruyor, hareket.
Cam filmleri falan var.
Biz bayağı satılan, bayağı satılan araç gördük burada.
Hareket hareket bugün sakin abi.
Biraz sakin.
Biraz sakin gidiyor.
Yani yılbaşı geliyor, belki biraz insanlar e, hücum etmiş diye düşündük ama
Aynen.
Bir süredir sakin.
Ya
durgun yani.
Ama yani hareket bilmiyorum artık daha çok gidiyor sanki yani.
Şimdi fiyatları verdik ya, bizim kanaldan gelip geldi söyleyenlere indirim yapacak mısınız? Ekstra olarak.
Ya bir evet.
Yaparız yaparız.
<laughs>
Yapacağız abi.
Yaparız.
Hobby Car kanalına özel bir indirim.
Sen bizim dört beş arabamızı çektin.
Tabii.
Hatta on arabamızı çektin hatta.
Evet bak bu arkadaşların da araçlarını çekmişiz burada farkında olmadan ve satılmasına vesile olmuşuz.
Evet.
Tekrardan çektik bu arkadaşların araçlarını. İnşallah bunları da İnşallah bunları da çabuk satarsınız da
Fark etsen bütün arabalar değişti yani.
İnşallah.
İnşallah abi.
bir dahaki geldiğimizde başka arabalar görürüz burada.
Araçlar gelsin.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Sağ ol, sağ ol.
Sağ olasın abi.
Allah'a emanet olun.
Hayırlı işler.
Evet. iki bin on dört Hyundai i yirmi Jump paket. Ee, yüz kırk üç bin kilometrede doksan yedi bin T L fiyat yazılmış. dört cam otomatik, altı ileri manuel, çok temiz diye belirtmiş. Hatta araç sahibi abimiz de burada kendisi. Herhangi bir sıkıntı, problem var mı araçta?
Yok, herhalde herhangi bir sıkıntı yok.
Telefonunuz var mı orada?
Arkada var ama telefon arkada.
Tamam, orada telefonda vereyim. En azından görüp beğenenler iletişim kurar sizle.
Tabii tabii.
Yazıyı da kocaman yazmış ne maşallah.
Öyle tabii şey yap.
Görsünler diye.
Aynen aynen.
Bazıları böyle minnacık yazıyor, gözükmüyor.
Doğrudur doğrudur.
Şurada yanında sticker da var ekstra.
Evet, şey olsun, bu sünger kırılmaması için koruması. Koruma yapmışlar.
iki bin on dört Jump paket. Az önce satılan bu değil miydi ya? Ha? Evet, satıldı ha.
Ee,
Oo, bu da çok tatlı duruyor. Yalnız yüz kırk altı bin T L fiyat yazmış. Toyota RAV dört Extra iki bin dört model otomatik vitesli ve sunrooflu. Ee, yüz kırk üç bin kilometrede. Atiker Gold benzin artı L P G'li. yüz kırk altı bin T L.
sunroof'u varsa tamam.
Tamam ama araba çok kip bir araba ya. Çok tatlı bir şey ya. Baksana böyle su, S U V tarzında.
Genelde bayanlar tercih ediyor bu aracı. Devam edelim. beş yirmi ve üç yirmi.
Evet, üç yirmi, üç yirmi D. Hatta karşıda beş kasa var. iki bin on bir model, iki yüz elli bin kilometrede iki yüz on altı bin yedi yüz elli yazmış. üç yirmi D. Sunrooflu. Edi-, Edition Comfort otomatik vites.
Hatasız.
Ve dizel. Dizel demiş.
Hatasız diye belirtmiş.
Hmm. Şu B M W'ye bakalım. Şurada bir sen az önce beş kasa. beş yirmi sekiz i doksan altı model. elli beş plakalı. Taba renk deri koltuklar var. doksan altı model. Ee, üç yüz elli bin kilometre. seksen bir yedi yüz elli yazmış. Benz-, benzin artı L P G'li. beş yirmi sekiz i.
Evet, bu da görmediğimiz bir araç daha. Bak şurada. yüz yirmi beş bin T L fiyatı var. Honda Civic bir altı Comfort iki bin on üç model dizel. Eksper raporu mevcut. yüz altmış dokuz bin yüz lira fiyat yazılmış. İki tam parça e, değişen var. İki parça lokal boyası varmış. Pardon, değişen yok mu? İki parça boyalı.
Kazası burada abi. Değişen yok. Şuradan kazası var. Ağır hasar kaydı var. Direklerde hiçbir şekilde oynama yok, işlem yok.
Ha.
Yani sigortanın şişirmesinden. Kapılar bile değişmedi. Sadece boya var.
Ona rağmen ağır hasar kaydı.
Aynen öyle abi. Eksper raporu var zaten.
Şey, airbagler açmış var mı?
Hiçbir şey yok abi. Hiç. Airbag.
Telefonunuz var mı burada?
Telefonum var abi de diğer kağıtta yazmış.
Evet, iki bin on üç model Civic. Evet, burada en azından telefonu görüp e, irtibat kurmak isteyenler olur.
Tabii abi.
Beğenilerden çıkar aracı. Kağıt uç demek satılacak bu araba.
İnşallah abi. <laughs>
<laughs> Buna bir hikmet var. Hayırlı işler. Kolay gelsin, hayırlı işler. Evet, burada tek başına kalmış burada bak. Herhalde düşük kilometre. Aa bak, fiyat da iyiymiş.
Dosta gider yazıyor zaten.
doksan yedi model Skoda. E, şurada ne yazıyor? Fulya mı yazmış?
B L Y A.
Ee, on, bir üç motorlu, e, on dokuz yedi yüz elli favoritle takas olur demiş.
Neyse abi.
Skoda aslında Felicia değil mi bu? Skoda Felicia diye biliyorum. Yalnız on dokuz yedi yüz elli. Şimdi yeni çıkan iPhone yirmi üç bin lira biliyorsun değil mi?
Evet.
Yani iPhone'dan daha düşük fiyatlı araba. Aslında öyle düşündüğün zaman gayet uygun duruyor. Seat Toledo iki bin dört model yetmiş iki beş yüz. Yavaştan yavaştan otoparklar boşalmaya başladı. Biz de çıkıyoruz arkadaşlar. Bak, modifiyeli Fluence. Daha önce görmüş müydün modifiyelisini?
Fluence'ı modifiye yapılır mı? Yapan yapar.
Evet, iki bin on iki model Fluence iki yüz yirmi iki yüz otuz üç bin kilometre seksen beş bin T L fiyat almış. iki bin on iki seksen beş bin T L. Yani fiyat e, diğerlerine göre biraz düşük duruyor. Şimdi tabii e, bak bu da satılmış Corsa.
Vermem yani.
Bayağı satılan araba gördük ama bugün. Şimdi bu fiyatların içinde tabii arkadaşlar e, tramerli olan, olanlar oluyor, arka hasar kayıtlı olanlar oluyor. Biz tabii bunları bilemiyoruz. Biz normal fiyatlarını söylüyoruz size. Yani şunlara çok şey durmuş, siyah. Astra otomatik vitesli L P G'li bir dört turbo yüz kırk beygirlik. Enjoy Active Select demiş, iki bin on beş model. altmış dokuz bin kilometre. Kilometresi de güzel. Fiyat da keşke biraz güzel olsaydı değil mi? yüz altmış sekiz dokuz yazmış. Rengi siyah gibi duruyor. Bak yandan kahverengiymiş Mehmet.
Evet.
Sütlü kahverengi.
Evet arkadaşlar, bir e, videonun daha sonuna gelmiş olduk. E, ilerleyen haftalarda farklı otopazarlarında görüşmek üzere. E, kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.